Bu eğitim filminde montaj arayüzünün tanıtımını yapacağız. Öncelikle montaj arayüzüne geçiş yapabilmemiz için yeni butonundan montaj sekmesiyle çift tıklayarak arayüze geçiş yapıyoruz. Siz montaj arayüzüne geçiş yaptığınız anda montaja başla komutu otomatikman çalışır. Montaja başla komutunu bir sonraki videoda bir montaj oluştururken göreceğimiz için şimdilik çarpıyla çıkıyorum. İlk olarak parça tasarımından farklı olarak montaj arayüzünde farklı komutları görmektesiniz. Burada görmüş olduğunuz montaj sekmesi üzerinde gözüken komutlar montaj esnasında, yani elimizde olan mevcut parçaların montajını gerçekleştirirken veya yeni bir parça ekleyerek montaja yeni elemanları eklemek için kullanacağımız komutlar burada bizi karşılıyor. Diğer kısımları da zaten diğer bölümlerden bildiğiniz aynı komutlar. Ekstra bir farklılık, burada da bir sketch komutları var. Yalnız buradaki sketch'in part'tan farklı bir kullanım mantığı daha var. Onu da zaten montaj toplama esnasında sizlerle beraber inceleyeceğiz. Unsur ağacında şöyle bir farklılık var arkadaşlar. Katıdaki gibi her yaptığımız unsur buraya kayda geçmez. Yalnız her getirdiğimiz parça veya alt montaj unsur ağacına sıralanacak ve en altta da şurada görmüş olduğunuz montaj ilişkileri klasörü altında yapmış olduğumuz bütün mate'ler, yani ilişkiler, montaj ilişkileri o klasör altına atılacak. Diğer bir farklılık ise buradaki örneğin ekle menüsünde bazı farklılıklar var. Parçadan farklı olarak örneğin biz ekle içerisinde unsurlara ulaşabiliyorduk. Şimdi ekle menüsü altında montaja ait komutlar bizi karşılıyor. Tabii 2011 versiyonu ile beraber de bazı yenilikler geldi. Onlardan da ilerleyen videolarda bahsedeceğiz.